Herkese merhaba. Ee, balon ekmek yaptım. Bu pita ekmeği denenden. Bizde de pide diye geçiyor zaten. Çok güzel oldu. Harika da bir şeydir zaten. Böyle kopardığınız zaman içi açılır. Arasına bir şeyler doldurup yemek için harika bir ekmek çeşidi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımı desteklemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ufak bir hamur tutacağım. Derin dondurucudan bir küçük parça maya çıkarttım. Büyük tek paketti. Şey zamanında maya bulamadık. Nasıl derler? Salgının başladığı zaman, ilk zamanlar böyle büyük bir paket bulduk. Mecburen onu alabildik. Şimdi onu bir eriteceğim. Tamam. Ilık bir suyla kaşığın ucundan da şeker atalım. Beslensin canlılar. Önce mayayı bir canlandırmam gerekiyor. Tamam. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Bu arada içindeki maya da eriyecektir. Sonra bir yarım saat, kırk beş dakika veya bir saat kadar bırakacağım. Maya canlansın. Hem de bir ekşi maya elde etmiş olalım. Bunu böyle bir kavanoza koysak mesela işte mayamızı büyütmüş oluruz. Evet. Üstüne şimdi bir şey örttüm ben. Bu artık. Burada Tamamdır. Bu böyle burada bir miktar bekleyecek şimdi. Baya baya olmuş bu. Görüyorsunuz nasıl içi köpük köpük. Şimdi gazını attım dışarıya, bir karıştırdım. Şu bir bardak su almıştım bununla. Suyun kalanını da verdim. Bir şöyle çırpayım. Şimdi yavaş yavaş bunun içine un vereceğim. Kaşık kaşık vereceğim. İstediğim kıvamı yakalayana kadar. Şimdi iki kaşık atmıştım. Üç tane daha atayım, bir karıştırayım. Yetmeyecektir ama ben... Evet, yetmeyecek. Çok çabuk. Üç, dört ve hatta beş. Beş kaşık daha attım. Böyle ekmek hamurundan biraz daha lokma hamuru gibi olacak. Zaten olmadı, beğenmedik. Lokma yaparız. Çok güzel lokma olur bundan. Fazla da karıştırmama gerek yok çünkü uzun süreli mayalayacağım. İstiyorum ki maya bakterisi undaki gluteni olabildiği kadar yesin. Bir kaşık daha. Bak tamam. Yer bu. Gider. Elle yoğrulabilmeli çünkü. Bir açacağız. Bezleri hazırlayacağız, açacağız yani. Evet, bundan sonrası artık elleri kirletme zamanı. Tamam, bir kenara aldım.
Yani son derece yapışkan. Biraz daha yoğurup sonra da bırakacağım. Mayalansın diye kıvamına bakıyorum. Ve bir kaşık daha un eklemek istiyorum. Baksana elimin her tarafını kapladı ya. Çok gevşek. Biraz daha sıkı olmalı. Şimdi daha sonra mayalandıktan sonra tekrardan un vereceğiz. O zaman da biraz un alacak bünyesine. O zaman daha da toplanacaktır tabii. Bakıyorum. Evet, biraz daha yoğurursam son derece elastik bir hale gelecek. Fakat ellerimden nasıl kurtulacağım? Onun peşindeyim. Bıçağımdan yardım almalıyım. Çocukluğumdan beri hep hamurla oynamayı sevmişimdir. Benim için oyun gibi bir şey. O yüzden hamurdan katiyen sıkılmam. Biraz daha beklesem dışarı taşacak yani. Şimdi elimi yapıştırmamam lazım. Hemen köşelere, kenarlara dan toparlayayım.
Biraz sonra bezeleri ayırıp yine bunun içine koyacağım. Evet. Gayet güzel. Bakın basıyorum, geriye geliyor. Gayet güzel elastik bir hamur oldu. Ee, bunu birkaç parçaya bölmeliyim. Şöyle yapıyorum. Şimdi gene kabın içine koyacağım. Orada bir, bir on dakika falan dinlendireceğim yine. Evet, üçe böldük mü yeterlidir. Ellerim bir unlayayım, yapışıyorlar. Evet, tamamdır. Şöyle birbirlerine biraz uzakça koymaya çalışıyorum. Tabakla kapatayım tekrar. Tamam. Bir on dakika dursun. Açacağım. Şöyle bir şeklini düzelteyim.
Evet, bu da burada dursun. Bir beş dakika dinlenecek bunlar şimdi. Şimdi tava kızmış mı anlamanın en güzel yöntemi, su attım. Anında gitti. Tava kızmış. Şimdi birinci tavaya koydum. Tava böyle ne çok kızgın ne çok şey, orta ateşte bir iki dakika üç dakika kadar bir tarafı pişecek. Sonra çevireceğim öbür tarafı. Şimdi birkaç kere çevireceğim bir o tarafını bir o tarafını. Bak görüyorsunuz şuradan kabarıyor, şişiyor. Zaten balon ekmek yani. Ee, şeylerin bu Meksika tarafları, Güney Amerika'nın pita dediği ekmek bu. Bizde de balon ekmek diye geçer. Biz de yaparız. Bunun bir de fırın versiyonu var. Aynı hamuru fırına atıyorsunuz.
Ben böylesini daha çok seviyorum. Şimdi birkaç dakika o tarafı pişecek, tekrar çevireceğim. İyice şişti bakın. Yani böyle iğneyi batırsam patlayacak gibi oldu. Ateşten alınca da kendi kendine sönüyor. Fakat açtığınız zaman içi açılıyor. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Bakın ateşten aldım. Hop hemen söndü. Ötekileri de pişireyim. Şimdi şöyle yapacağım. Bu o yaptığım sade yağının hani kalanları var ya, içine yumurta kırmıştım. İşte bu yumurta onlardan bir tanesi. Üç tane kırmıştım. Bakın görüyor musunuz nasıl oluyor içi? Şimdi bu yumurtayı alabilirsem patlatmadan şuraya koyuyorum. Diğer parçalarını da sağa sola. Evet. Şöyle bir kapatıyoruz. Efendim, mükemmel bir yumurtalı pita ekmeği oldu. Zaten pita ismi herhalde pideden geliyor. Ya da pidenin ismi pitadan geliyor, bilemeyeceğim. Bizim şey de herkesten önce gitmiş ya oraya. Piri Reis. Belki gittiler orada pide yaptılar. Ya da bunu gördüler orada, öğrendiler geldiler, bilemeyeceğim artık. Hmm, mükemmel. Fazla yormuyor arkadaşlar. Kendi kendine mayalanıyor zaten. Biraz uzun sürüyor mayalanma hikayeleri. Ama çok lezzetli, çok güzel. Hepinize tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.